Mutlak değerin sonucu en az sıfırdır. Burada b sıfır olmadığına göre sonuçta sıfır olmayacaktır. Pozitif olduğundan dolayı ikisi de aynı işaretli olmalıdır. Ya artı ya artı ya da eksi eksi. Şimdi burada b ile sadeleştirebilirim. sıfır olmadığına göre b ile mutlak değer b sadeleştiğinde burada b'nin işaretine bağlı olarak a'ya bir çıkar ya eksi bir çıkar. Burada a bir olmadığından dolayı a'nın değeri eksi birmiş. Yani her ikisinin de pozitif olma durumu iptal. Sadece a ve b negatif olacak. Buna göre a'nın değerini yazarak burada mutlak değerli denklemi çözelim. iki b eksi bir mutlak değer içerisinde b artı ikiye eşit olursa iki b eksi bir eşittir b artı iki ve iki b eksi bir eşittir eksi b eksi iki olur. Sol tarafa atarsak burada b, sağ tarafta üç oldu. Her ikisinin de aynı işaretli olması gerektiğinden dolayı buradaki çözümü alamayız. Eksi b'yi diğer tarafa attık. üç b, bunu diğer tarafa attık. Eksi bir. Buradan b eşittir eksi bir bölü üç bulunur. Doğru cevap E'dir.